İlk beş hafta, ilk üç haftayı ben saymıyorum açıkçası. Çünkü e, transferler çok geç yapıldı. Sonradan işte transfer yaptıktan sonra işte kamp başladı. İşte milli arası vardı. O bizi az da olsa e, kurtardı. Tabii ki daha başındayız. E, kimse daha yani henüz yüzde yüz de hazır değil. Ama o ona göre, ona rağmen e, bayağı iyi, iyi işler yapmaya başladık. Hafta sonları işte şimdi e, Altınordu, sonra Samsun, Bolu'dan sonra gene bir milli arası olacak. Ondan sonra inşallah bu taraftara e, güzel bir futbolla sergilemeye başlayacağız. E, takım oyuncusuyum. E, arkada sıfırı tutmazsak, önde de atsak da yenemiyoruz. O yüzden bütün takımı, yani bütün camiayı teşekkür etmek lazım. Çünkü hep hep beraber bu işi buraya kadar getirdik. Daha da iyi olacağını düşünüyorum inşallah. Çünkü müthiş bir e, takım e, ruhu var şu anda. Yani inşallah e, çok güzel günleri göreceğiz. Eski Denizlispor yine Süper Lig'e taşımaya çalışacağız. Biraz sabır, sabırla her şey e, çözeceğiz. Ve inşallah size de güzel bir performans, futbol sergilemeye çalışacağız.
Ağızdan yani.